Ezandaki manaları insanımız bir bilse var ya, mesela ezanda aslında biz inananlara da mesaj var, inanmayana da mesaj var. Mesela müezzinlerimiz ezan okurken hayya ale's-salah derken sağa dönerler. Hayya ale'l-felah derken de sola dönerler.
Eyvallah.
Oradaki anlam nedir biliyor musunuz? Hayya ale's-salah demek haydin namaza demek. Kur'an-ı Kerim'de inananları ashabul yemin olarak tanımlar. Yani ashabul yemin demek kitabı sağ tarafından verilecekler inandığı için kıyamet gününde. İnanmayanları da ashabul yemin, yani ashab-ı şimal, amel defteri sol tarafından verilecekler olarak tanımlar. Sağ tarafa döner müezzin efendi hayya ala salah derken der ki ey inananlar, inandığını söyleyenler, inanıyorsanız haydi sizi inancınızın aksiyonunu göstermeye davet ediyorum, buyurun namaza diye davet eder. Sol tarafa döner, hayya alel felah, haydin kurtuluşa der. Kurtuluş nedir biliyor musunuz? Kurtuluş, esas kurtuluş biliyorsunuz Mü'minun suresinde 1. ayet, kad eflehal mü'minun. Ancak iman edenler, inananlar kurtulmuştur. Siz de bir takım deneme yanılma yöntemleriyle bir takım ideolojileri, felsefeleri, inanışları deneyenler, kardeşlerim, bu inançsızlık buhranında mutlu olamayanlar, kurtuluş mu istiyorsunuz? Haydi siz de iman edin de kurtulun demektir. Çünkü İslam'ın ilk geldiği günlerde o günkü Medine toplumunda, Mekke toplumunda inananlar da var, inanmayanlar da var. Bilal-i Habeşi Hazretleri sağ tarafa dönüyor, Müslümanları davet ediyor namaza, sol tarafa dönüyor, inanmayanları davet ediyor. Gelin siz de kurtulun diyor. Çünkü bu din tüm insanlık için gelmiş. Hüdellin nas, insanlara hidayet olsun diye gelmiş. Cenab-ı Allah insanları yakmak için yaratmamış. Onlara o mutlu, güzel yolu davet. Ezan aynı zamanda bir davettir. Güzelliklere davettir. Bunu bu manada düşünmek lazım.